Evet, Balıkçı Müdür'den herkese rastgele. Bugün avda değiliz, evdeyiz ve ihtiyaçlarımızdan bir tanesine daha evde kendin yap projelerimizde çözüm üreteceğiz. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü evde kendin yap projemiz Helezon kordon. Ama bu güzelliğe o kadar çabuk ulaşmadık. Bu güzelliğe ulaşmadan önce bir sürü video izledik, internette araştırmalar yaptık, ekipmanlara, aletlere, edevatlara, malzemelere, iplere, şunlara bunlara baktık. İlk elde ettiğimiz sonuç bu oldu. <laughs> Bu ilkiydi. Böyle saçma sapan bir şey oldu. Çok kalın, çok kaba. Sonra uçlarını birleştirmeyi başardık. Daha biraz daha kibar, biraz daha bir şey yaptık ama hala böyle daha kısa ama hala gereksiz fazla uzun oldu. Sonra biraz daha kısalttık, gene olmadı. Ondan sonra dedik ki bu işi başka şekilde çözmek lazım. Malzememizi bunu parmak boruya sarmıştık. Bunu parmak boruya sarmıştık. Çok kalın oldu, çok kaba oldu. Sonra başka bir çözüm ürettik. Başka bir malzemeyle daha ince sarmayı başardık. Ama bu sefer de ipte böyle potluklar oldu. Şekil bozuklukları meydana geldi. Hadi bir daha deneyelim dedik. Bu sefer başka bir ip bulduk. Onunla denedik. Bu sefer başka sonuçlar e, aldık. İp çekti, kısaldı vesaire. Sonunda şuna kadar geldik. Bu idealdi ama burada da hala kullanılabilir bu arada. Ama burada da şu şekil bozukluğu beni rahatsız etti. Tabii ki ulaşmak istediğimiz hedef buydu. Ve buna da ulaşmayı bir şekilde başardık. Peki şimdi bu, bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu bizim e, helezon kordon dediğimiz şey e, şu işimize yarıyor. Biz kano balıkçılığı yapanların, L R F ya da spin avcılık yapanların e, en büyük sorunlarından bir tanesi ekipmanlarını suya düşürmeleri ve kaybetmeleri. Yani bugün bir tane gripper dediğiniz şey beş yüz altı yüz liradan aşağı değil. Bir tane pens dediğiniz şey beş yüz altı yüz liradan aşağı değil. Yani paslanmaz, yani uzun ömürlü olanları çok, yani bin liralara iki bin lira varan ekipmanlar var. İşte kakıç dediğiniz şey beş yüz altı yüz liradan aşağı değil. Ya parasını da geçtim ama ava gidiyorsunuz, kilometrelerce uzağa gidiyorsunuz. Avın ortasında düşünsenize kakışınız, kepçeniz, gripper'ınız, pensiniz ya da ne bileyim başka bir şeyiniz suya düşüp kayboldu. O gün o ekipmandan yoksunsunuz. O gün, o gün o ekipman eksik avınızı sürdürmek zorundasınız. Gerçekten bu kritik ekipmanlarda bir ızdırap haline gelebiliyor. Hele ki kanoda. Hadi karada avlanırken kuma düşürüyorsun, kayaların arasına aldın falan filan. Kanoda suya düşürdüğün zaman ekipman gitti. Yani en son ben gripper'ımı düşürdüm. Ee, yani bu, bunları yapmış olmama rağmen işte bir şekilde boşluğuma geldi, düşürdüm. İşte bu, bunun önüne geçmek için biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir ucu pensimizde bir tane halkayla bir ucuna karabina takacağız. O karabinayla da kendi üzerimize bağlayacağız. Karabinalar buradaydı. Nereye gitti ya? Buralarda karabinamız vardı bir tane daha. Neyse. Şuradan bir tane hemen yanımızda varmış. Oradan sökelim.
Örnek veriyorum. Mesela benim kanomdaki, benim kanomda görürsünüz. Ee, videolarımda da belki dikkatinizi çekmiştir. Kanonun farklı yerlerinde koltuk üzerinde şöyle beyaz halkalar var. Bu P P R C, bu parmak boru bu. Tamam mı? Bundan bu kalınlıkta bir santimden biraz daha ince kestim. Örnek veriyorum. Bunu da bunu da şey kelepçeyle, cırt kelepçeyle, plastik kelepçeyle, bildiğiniz plastik kelepçeyle koltuğa kelepçeledim. Tamam mı? Ondan sonra bunları takmak istediğim zaman bu ekipmanı karabinayı bunun içerisine geçiriyorum. Hop. Bu da buradan giriyor. Anladın mı? Bu koltukta sabit. Bu koltukta sabit. Bu da karabinayla buraya bağlı. Ondan sonra istediğin kadar uzat. Gördüğün gibi uzatıyorsun, geri geliyor. Uzatıyorsun, geri geliyor. Suya düştün, serbest bıraktın, hiçbir şey olmuyor. Alet çantanıza takılı olabilir, takım çantanıza takılı, ta-, takılı olabilir. Kanonuzun koltuğuna ya da etrafında ufak böyle şeylerle bir, bir, bir takım önlemler alınmış yapmış olabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte biliyorsunuz Albastar kamış tutucu ile ilgili bir modifiye yapmıştım. Bunu kanoya takılabilir hale getirmiştim. Şimdi mesela bu oltamızın sapı diyelim. İşte buyurun, oltamızın sapı, kordonumuz ve bir tane karabinayla buraya bağlı durumda. Şimdi bu olta denize düşmez. Ha, bir tane daha gelişmişini söyleyeyim. Bir arkadaş mesela şunu abi dedi ben böyle kullanıyorum dedi. Hayatta dedi o zaman bütün riski sıfıra indiriyor işte arkadaşımız. Ekipmanına değer veriyor. Ekipmanına önem veriyor. Alıyorum dedi. Abi sen dedi sağ ol iki tane de, ben çünkü iki delik deliyorum. Hani sağa sola takmak istersen. Abi dedi ben dedi dışarıyadaki deliği dedi. Oltamı takıyorum karabinayla dedi. İçerideki deliği de dedi. Bir tane karabinayla buradan. Bunu da dedi diğer ucunda dedi. Kanoda dedi şeye takıyorum. Oldu ya devrildim dedi. Ne balık bulucumu, kamış tutucumu pardon, ne kamış tutucumu kaybediyorum dedi. Ne makinamı, oltamı kay-, kay-, kaybediyorum dedi. E bir arkadaşım dedi abi ben hiç bunlara bağlamıyorum. Direkt kamışın üzerine bağlıyorum. Sonuçta arkadaşlar amaç ne? Ekipmanımızı korumak. Tamam. Şimdi kullanım amacını biliyoruz. Anahtarlığınızı üzerine takarsınız. Ne bileyim gripper'ınızı takarsınız. Alet çantanızı takarsınız. Kanonun üzerine takarsınız. Peki bunu yapmak için hangi malzemeleri kullanıyoruz? Hadi şimdi onlara bakalım. Gelsin malzemeler. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar şuradaki şurası yanılma yığını. Daha bunun daha gerisi de var. Bir sürü şey denedik. Onları çöpe attık gitti. Hiç onları ekrana bile getiremem. Çünkü yani denerken bir sürü şey çöp oldu. Şimdi kullandığımız malzemeler. Bir, tırpan misinası arkadaşlar. Çok basit. Tırpan misinası. Ama hangi tırpan misinası? Birincisi yuvarlak olacak arkadaşlar. Köşeli olmayacak. Bir ve bunun kalınlığı iki nokta dört milimetre olacak arkadaşlar. Bak bir milimetre değil, iki milimetre değil, sıfır nokta sekiz milimetre değil, üç milimetre değil, köşeli iki nokta dört değil, altıgen iki nokta beş değil, iki nokta dört.
üç milimetre, bu saydıklarımın hepsini denedim bu arada ve en iyi sonucu bu verdi. Daha doğrusu bununla beraber diğer ekipmanları, diğer malzemeleri uyumlu bir şekilde birleştirebilme imkanı olduğu için en iyi sonuç bunda oldu. Mesela üçü yaptın, şey gibi, yatak yayı gibi oldu. Ama diğer ekipmanlarla uyumadı. Örnek veriyorum. İçinden geçecek bir şey olmadı falan filan. iki nokta dört en ideali. En ideal kombinasyonun şeylerinden bir tanesi. Ondan sonra iki tane abicim dört, dört, dört santim, dört santim genişliğinde, dört santim genişliğinde çapı altı nokta dört milimetre olan bildiğiniz, bildiğiniz, e, şey neydi onun adı? E, makaron. Hani elektrikçilerde olur ya, çakmağı tutarsın hop ısınınca, e, daralan makaron. dört dört sekiz santim. Ya herhangi bir elektrikçiye gitseniz bile verir. Zaten elektrikçiye, elektrikçiye mecbur gideceksiniz. Çünkü arkadaşlar sekize on pabuç almanız lazım. Bu sekize on pabuç alırken şuna dikkat edeceksiniz. Bak pabucun bu tarafı da bu tarafı da değil. İçinden bir şey geçebiliyor. Bundan da iki tane lazım. Bir tane yapmış. Önemli parçalarımızdan bir tanesi arkadaşlar bu. Bu ne? yirmi üç santim uzunluğunda ahşap bir çubuk. Peki nereden bulacaksınız bu kalınlıkta çubuğu? Arkadaşlar hepimizin gardırobunda bulunan ahşap askılar var ya. Ahşap askıların ortasındaki çubuk bu. O tahta parçası bu. En güzel bundan oldu. Peki başka ne ihtiyacımız var arkadaşlar? Paraşüt ipi. Parakort diye geçen paraşüt ipi. Bu. Peki bunun özelliği ne? Arkadaşlar bunun ebadı da bunun ebadı da arkadaşlar üç milim. üç milim kalınlığında olacak. Bak tekrar ediyorum. Doğru kalınlık üç milim. dört milim olan böyle pot yapıyor. Boşluk kalıyor. Şey yapmıyor. beş buçuk milim olan çok daha böyle şalvar giymiş gibi oluyor. Olması gereken bu arkadaşlar. üç milim paraşüt ipi. Çok fazla seçenek yok. Bunu da ne yazık ki otuz metre otuz metre satıyorlar. Haberiniz olsun. Bundan farklı metrede, metre, metrajlarda bulabilirsiniz. Şimdi yaptığım testlerde, denemelerde, denizde de denedim, işte karada da denedim. İdeal uzunluk abi açıldığında ideal uzunluk bir buçuk metre. bir metre yetmiş beş santim de yapabilirsiniz. bir metre yirmi beş santim de yapabilirsiniz. Ama en ideali yaklaşık olarak bir kulacınızdır bu da. bir buçuk metredir. Bir kulaç iyi bir açılma mesafesidir. Zaten bağlı bulunduğun yerden en fazla yarım kulaç atabilirsin. Hadi üstünden söktün, gerdirdin, bir şey yaptın, bir kulaç kadar açtın. Hani maksimum odur. Ama bir buçuk metre ideal bir ölçüdür arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi tanıdık. Neymiş? yirmi üç santim uzunluğunda bir tane ahşap çubuk. dört santim uzunluğunda altı nokta dört milimetre genişliğinde iki, iki parça e, ısınınca, ısı, ısı, ısınınca daralan makaron. iki tane sekiz on iki ucu açık papuç. Bunu elektrikçilerde bulursunuz zaten. iki nokta dört milimetre tırpan misinası. üç milimetre kalınlığında da e, neydi onun adı? Pa- paraşüt ipi, parakort. Tamam mı? Şimdi Arkadaşlar tırpan misinasını kestikten sonra çakmağınızla tırpan misinasını kestikten sonra çakmağınızla şöyle bir yakacaksınız ucunu. Burayı bir yuvarlayacaksınız ki bu e, parakordun yani paraşüt ipinin içinden geçirirken şey yapmayacak. İki ucunu da iki ucunu da boşlamanız, rahatlatmanız önemli. Çünkü ne oluyor? Bir taraftan kaçırıyorsun, öbür tarafa falan filan. Almışken çakmağı eline ilk ucunda yap. Şimdi burada kaldı. Bunun yuvarlak olsun, köşeli olmasın, böyle aksın geçsin. Şimdi şurada gördüğünüz gibi iki tane yedi buçuk santim arkadaşlar. Burası tam yedi buçuk santim. Niye yedi buçuk santim olduğunu biraz sonra şunları takarken anlayacaksınız. Şimdi peki parakordun ölçüsüne, şimdi bak bu uçta da yedi buçuk santim var. Bu uçta da yedi buçuk santim var. Bunun uzunluğu ne kadarsa yedi buçuk, yedi buçuk, on beş santim kısa olacak parakordunuz. Yani bu bir mavi noktadan, buradan değil bak, buradan değil, tamam mı? Şuradaki mavi noktadan, buradaki mavi noktadan alacaksın abi ölçüsünü. Buradaki mavi noktaya kadar gelecek. Ne uzun ne kısa. Bak ne uzun ne kısa. Anladın mı? Tekrar ölçeceksin bunu güzelce. Dikkatlice. Bak şimdi mesela muhtemelen ben keserken ya yanlış kestim ya kaydırdım kestim. Ama yok, demin yanlış yapmışım. Evet, bu kadar bir fark. Bak bir, bir yarım santim daha kısa kesebilirsin. Bunun faydasını sararken de görebilirsin ama ideali burada olması. Ben kısa kesmişim. Şimdi bir daha kesmeyeceğim. Şimdi ne yapıyoruz abi arkadaşlar? Şu bak parakort ipi. Bakın parakortla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu mağazalara falan girersiniz. Makrome şu bu değil arkadaşlar. İşte örgülü mü örgülü mü hiç onlara değil. İpin adı parakort. Paraşüt ipi diye geçiyor. Bunun özelliği şu içindeki, şu içindeki bunlar. Bunu, bunu çekeceğiz. İçinden çıkaracağız. Çünkü biz oraya bizim tırpan misinamızı sokacağız. Şimdi tırpan misinasının ucunu, bak bu ucu gördün mü? İçini çekince bu ucu nasıl tiftiklendi, açılmaya başladı. Şimdi bunun ucunu buraya yerleştirdikten sonra bak ne kadar güzel hareket ediyor. Hemen çakmakla şurayı ısıtacağız ve körleştireceğiz. Bunu niye? Bunu önce yaparsan bu birbirine yapışır. İçine parakordun içine bu tırpan misinasını sokamazsın. Çok geç yaparsan da burası fazla açılır. Yazık günah, parakorda şey yaparsın. Sonra bunun içinden bunu uzatabildiğimiz kadar uzatacağız arkadaşlar. Şimdi tabii ne kadar şey yaparsanız bu şekilde kaydıra kaydıra sonuna kadar getireceğiz. İttirelim bakalım. Şöyle kameranın önünden alacağım şimdi. Biraz şurada. Bak mesela ucunu iyi yapmamışım. Buradan takılıyor. O yüzden ne yapacağım? Çıkarttım şimdi. Öbür tarafını deneyeceğim. Bir tarafı daha yuvarlak olmak zorunda. Yuvarlak olan kısım öyle şey gibi akıyor içinden. Tabii çıkar. Bak. Hop. Bak şimdi nasıl akıyor gördün mü? Gördün mü nasıl akıyor? Heh. Nasıl akıyor görüyor musun? Hop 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 hop.
Bak işte o ucundaki doğru yakma, yakınca doğru yakarsan sonuna kadar böyle götürebilirsin. İçinden yılan gibi kıvrıla kıvrıla gidiyor. Biraz şöyle kaydırıp hop. Ha, belli bir yere kadar geliyor. Orada sıkıştıktan sonra zaten mecburen artık bir kısmında böyle geriye kaydırarak yapacaksın. Şimdi mesela ilk yapmaya başladığımda ben ne yapmıştım biliyor musun? beş metre bundan vardı. beş metrede paraşüt ipi almıştım. beş metreyi birden böyle ucunu yakmayı akıl etmediğim için böyle saatlerce, bir saatte falan sürmüştü. Lan dedim yeter, ne oluyor? Ama şimdi sistemi çözünce, işi öğrenince, biraz da kafayı kullanınca hop otuz saniyede öbür ucu elimizde. Şimdi ne oldu? Bu uçta çıktı ya. Şimdi hemen buradan abi bunu da güzelce yakıyoruz ve kapatıyoruz. Tamam. Şimdi bu sağlamdı. Şimdi sekiz on bir tane bu bunumuzun ipi kısmı hazır. sekiz on bir tane bunu aldık. Bunu normal şartlarda arkadaşlar bunun içerisinde tırpan misinası iki ucu birden girmiyor. Bu şekilde olduğu için. Ama biz bunu ne yapıyoruz? Penseyle hafifçe elips hale getiriyoruz. Şimdi bak bunu buradan geçiriyoruz. Sonra bak şimdi mavi ip, şu mavi burada kalacak. Bunu böyle büktüm. Birazını dışarıya çıkardım. Mavi aşağıda gelene kadar buradan çekince hop aynı düğüm yapar gibi buraya oturdu şimdi bakın gördün mü? Şunu biraz dışarı. Yani milimetrik olmasına gerek yok ama şey olursa iyi olur. Bu ölçü mesela olması ideali, olması gereken ideali bu. Gördünüz mü? Hop hop. Şimdi bunu sıkıştıracağız arkadaşlar. Biraz serttir bu malzeme. Sıkış, çok fazla sıkıştıramıyorsunuz. Tabii elinizin gücüyle alakalı bir şey. Ben bunu böyle biraz sıkıştırıyorum ben önce. Sonra iki elimle birden iyice bu altını bir sıkıyorum. Sonra üstten gene iki elimle beraber sıkıyorum. Ama esas vurucu işlem şu arkadaş. Esas vurucu işlem bunu şu pensenin şurada keskin kablo kestiğiniz yeri var ya. Orayla bir tane tam uç noktasından bir kesik gibi iz atıyorum. Bir tane en alt noktasından kesik gibi atıyorum. Bir de tutuyorum, çeviriyorum, ortadan bir tane atıyorum. Şimdi böylelikle ne oluyor? Bu metal de şey de iyice ezip bu şeyin içine giriyor. Artık bunu mümkün değil kıpırdattıramazsın yerinde. Sonra ipi geriye yasladım. Şimdi ne yap? Şu makaronumu buradan geçiriyorum. Bak, ikinci makaronumu da buradan geçiriyorum. Tamam mı? İkinci makaronumu da buradan geçiriyorum. Çektim, uzattım. Şimdi bu tarafla işimiz tamam. Bunu yerine oturttuk. Bu parçayı da burada. Bunu yerine oturttuk. Makaronumuzun bir tanesini iyice çekiyoruz. İyice çekiyoruz. Ve buraya geçirdikten sonra evet arkadaşlar, ısıyla daralan makaronu çakmakla ısıtıyoruz.
Gördüğünüz gibi o daralıverdi. Tamamını yapmanız gerek yok. Zaten ayrıca bir ısıl işlem gördüreceğiz. Tamam, bu bize yeter. Şimdi bunun soğuması için hızlı davranıp, yani işte çabuk soğusun diye bir soğuk suya daldırıp çıkartabilirsiniz vesaire. Şimdi devamında ne yapacağız arkadaşlar? Geriye bir tane şuyumuzu monte etmek ve sarma işlemi kaldı. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Çektim, çektim, çektim. Bakın biraz önce neredeydi? Şimdi hop gene buraya kadar geldi. Gördünüz mü? Şimdi bu işte bu burada biraz uğraşmak gerekiyor. Bunu böyle birkaç kere böyle güzel güzel yavaş yavaş elinizle çekeceksiniz ki ip yukarıya doğru esneyecek. Bak şimdi gördün mü nereye geldi? Biraz önce şuradaydı, şimdi buraya geldi. Bir kere daha yapacaksın bunu. Yani ne kadar esnetebilirsen, uzatabilirsen ipi o kadar iyi. Çünkü öbür türlü sararken gene böyle şeylerle uğraşıyoruz. Bayağı yaklaştırdık. Şimdi tamam. Öbür makaronumuz nerede? Öbür makaronumuzu yanlışlıkla düşürmüşüz. Makaronu unutmayın arkadaşlar. Çünkü makaronu bu aşamadan sonra öbür tarafa bu şeyi çık, taktıktan sonra komple sistemi bozmanız, bir daha kesip bir daha yapmanız gerekiyor. Makaronumuzu geri takalım. Şimdi tamam mıyız? Tamamız. Şimdi ne yapıyoruz gene? Bunu buraya önce hafifçe yamultuyoruz. Sonra bunu buradan geçiriyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Şimdi şekli de düzgün olsun diye hop. Bunu da böyle biraz daha. Şimdi o zaman ne yapacağız? Şurayı uzun, şurayı kısa yapacağız. Ama bu bizim işimizi görür. Evet, ideal noktaya getirdik arkadaşlar. Hemen pensemizle bir tane buradan sıkalım. Sonra bir de buradan sıkalım. Sonra dediğimiz ara atkıları atalım. Evet arkadaşlar. Bu da buraya tamam. Şimdi malzeme listesini saydım saymadım hatırlamıyorum ama bizim ayrıca iki tane de arkadaşlar, muhtemelen saymamışım çünkü elimin altında yok. Bizim ayrıca iki tane de bu şekilde şeye ihtiyacımız var. Plastik kelepçeye ihtiyacımız var. Şimdi bunun bu tarafı tamam. Buraya ama daha ısıtım, ısıtma işlemini buranın yapmadım. Burası tamam mı? Burası tamam. İpimiz gerildi mi? Gerildi. Her şey kontrol altında mı? Altında. Şimdi neye geleceğim arkadaşlar? Sarma işlemine. Sarmadan bunu bunun üzerine sarmam lazım. Sarmadan arkadaşlar bunu biraz böyle, biraz şu şekilde ne kadar şey yapmak istiyorsanız. Şunun ikisini de önce halka haline getirelim bu arada. Önce bunları halka haline getirelim. Neden olacağını, neden şimdi olduğunu anlarsınız ikisini de halka haline getirdiğimizin. Çünkü en sonunda bir kısım var, bir işlem var. Orayı zamanlama ve işte biraz yoruluyorsun falan filan. Doğru yapmazsan bütün yaptığın emek boşa gidiyor. Şimdi bunu buradan ne yapacağız abi? Bunu buraya tutuyorum. Bak böyle. Tamam, yaklaşık dört santim bana şu şey boyu kadar yeter. Biraz daha boşluğundan bırakıyorum. Ondan sonra bunu buradan geçirip tamam.
Şimdi bunu sıkıyorum. Yerine kararlaştırdım. İyice emin oldum. Sonra bunu pense yardımıyla arkadaşlar iyice sıkıştırıyorum ki kaymasın, dönmesin. Çünkü bunu sararken o bana lazım olacak. Şu fazlalığını alabiliriz. Aşağıdan alırsak daha iyi olur. Evet, aldık mı? Şimdi, şimdi arkadaşlar bunu böyle saracağız. Sıkı. Sıkı sarmanız çok önemli. Ne kadar sıkı sararsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Ne kadar sıkı sararsanız o kadar iyi olur. Ne kadar birbirine yakın sararsanız o kadar iyi olur. O şekilin güzelliği işte burada yapacağınız doğru hareketlerle ortaya çıkıyor. Burayı sabırlı yavaş yavaş yap. Ben tabi şimdi o kadar fazla yaptım ki nerede ne olacağını az çok tahmin edebiliyorum. Çözümü de biliyorum, çöze de biliyorum ama siz şimdi bunu yaparken bir tane iki tane yapacaksınız. Ay onun çözümü nasıldı, bu nasıldı, dur bunu bir daha yapayım falan filan. Çile olacak size. O yüzden arkadaşlar hızlı hareket etmeyin, yavaş yavaş sarın. Yani bunun şeklinin güzel olması çok önemli. Yoksa ha, yapıştır geç öyle, bir şey olmaz. Tamam. Şimdi buraya kadar geldik mi? Buraya kadar geldik. Bir tur daha, bir tur daha. Sarabildiğiniz kadar sarın arkadaşlar. Evet, işte şimdi bunu buradan geçiriyoruz abiciğim. Bunu da buradan geçiriyoruz. Mesele bunu buradayken sıkmakta. Onun için bunu ben dişimle tutuyorum. Böyle. Bunu iyice sıkacağım. Ama şunun gevşememesi çok önemli. Hemen buraya da basıp penseyle gene kanırtıp bunu sıkıyorum. Evet arkadaşlar. Sonra da bu parçayı da buradan kestiğim zaman en son yön düzeltmesinde yaptım mı bunun? Bakın şu da buradan içine kadar gelmiş oluyor. Şimdi bu ip de bu araya girdi mi? Evet. Bunu da böyle hemen yerine yerleştiriyorum. İpimiz de burada güzelce yerine oturdu. Burayı zaten sıkıştırdık. Şimdi burayı ister şimdi ısıtın, İsterseniz zaten bu ısıl işlem görecek. Biraz sonra bunu kaynayan suyun içine atacağız. Neden? Bunun şekli oluşsun diye. Şimdi bütün ben tabi e, bu videoyu çekmeden önce elimdeki diğer bütün malzemeleri de yapmıştım. Şurada zaten bir sürü var. Böyle tonlarca. Ondan sonra bu, burada da daha önceden yaptıklarım, hazırladıklarım var. Hepsini yap, yapıp en son partide videoyu çekiyorum ki hem doğru şekilde anlatabileyim hem sizlere en iyi örneği sunabileyim diye. Bunların hepsi şimdi arkadaşlar sıcak suya girecek. Bu en son yaptığımız bu. Burada farklı farklı gördüğünüz gibi hepsinde yaklaşık aynı standartlar, yaklaşık aynı ebatlar, yaklaşık aynı botlar, yaklaşık aynı teknikler. Ya tabii ufak tefek bir santim iki santim kaymalar, farklılıklar olabilir. Ama şimdi bunların hepsini arkadaşlar güzelce bir kaynar suya atacağız.
Evet, şimdi böyle geniş bir tenceremiz var. Üzerinde bunu. Yalnız bu mutfak malzemelerini kullanırken arkadaşlar evin patronundan, hanımlarınızdan izin almayı unutmayın. Sonra yok biz balıkçı müdürden gördük de falan da işte orada o şöyle de böyle de hiç bana şey ettirmeyin yani. Karışma. Ben hanımımdan izin aldım. Öyle bu tencereyi kullanıyorum ona göre. Hepsini yerleştirdikten sonra arkadaşlar şimdi şöyle güzelce bir şey yapalım. Yönlerini yönlerini ayarlayalım. Hepsini tenceremize yerleştirdik. Kettle'da su kaynatmıştım. Evet, kettle'da kaynattığımız suyu yavaş yavaş gezdire gezdire böyle içerisine döküyoruz arkadaşlar. Sonra ocağımızın altını açacağız. Bir on dakika on beş dakika kadar bunun kaynatacağız. Ocağımızın altını açtık. Kordonlarımızın hepsi burada. Bir tabak yardımıyla böyle bunların üzerine bir baskı yaparsanız, eğer suyu yeterli gelmiyorsa, seviyesi çok düşükse biraz daha su ekleyebilirsiniz. Kullandığınız çubuğun şeyine göre daha küçük bir şey kullanabilirsiniz. Bir on on beş dakika bunu kaynatacağız arkadaşlar. Kaynadıktan sonra tekrar e, bunları çıkartacağız. Sonraki adımımıza geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet, haşlanmış kayak e, şey e, helezon kordonlarımızı şimdi sudan çıkaracağız. Önce şu tabağı bir çıkaralım. Evet, ocağın altını kapatalım. Yeterince haşlandılar bunlar. Oo, cillop cillop, bir domates bir salatalık mis gibi yenir bunlar. <laughs> Tabii ki şaka. Çok sıcak, gerçekten çok sıcak. Şöyle güzelce alıyoruz arkadaşlar. Şimdi işin en uzun sürecek olan noktası, bunları arkadaşlar alıyoruz ve buzluğa atıyoruz. Burada ne kadar uzun bekletirseniz, ne kadar uzun buzlukta bekletirseniz arkadaşlar şekil alması vesairesi o kadar hızlı oluyor. Ee, güzel oluyor. O yüzden ben şimdi koyuyorum. Ee, yarın sabaha kadar bunlar burada duracak. Sabah bunları buzluktan çıkardığımızda bir çubuğu şu şeylerimizi keseceğiz. Belki bir tanesini akşam erkenden çıkarır, videoyu öyle sonlandırırım ama. Evet arkadaşlar, birkaç saat bekledim. En azından bir tanesini buzluktan çıkardım. Ee, size göstermek adına. Gördüğünüz gibi önce bir tane yan keskiyle şu bizim şeylerimizi dikkatlice kesiyoruz. Bunu yaparken dikkat edin. Ee, yaptığınız malzemeye de zarar vermeyin. Birazcık Buradan kestik. Keza yine bu taraftan da böyle bizim plastik kelepçeleri güzelce kesiyoruz. Ondan sonra şöyle bir iki tur yaptırdığın zaman zaten o buzlu kısmı çözülmüş oluyor. Sonra da öyle içinden çıkarttığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde helezon yaylı kordonumuz hazır. Bazen bunlar zaman kullanım zamanla kullandıkça böyle bu esnekliğini kaybedebilir. Geri toplaması şey yapabilir. Çok basit bir şekilde gene hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu tekrar aynen bu şekilde onu da göstereyim size. Yani bir, bir ay kullandınız, iki ay kullandınız, üç beş ay kullandınız, işte baktınız sıkılığı kayboldu, şey kayboldu. Arkadaşlar aynı şekilde böyle şu boru bunun içerisinden, tamam mı? Geçirin. Başka buraya girebilen herhangi bir şey de olabilir. İlla bir şey de o çok bir şey olmasına da gerek yok. Yeter ki bu şekli korumasını sağlayın. Bir şeye sarabilirsiniz. Böyle de tutun haşlanmış suya. Haşlan, yani kaynayan suya atın. Bir on beş dakika kaynatın. Tekrar buzluğa, buzluktan çıkarın. Gene eski sertliğine, eski bu yaylı fonksiyonuna kavuşacaktır. Bu dışındaki ip zarar görmediği müddetçe de bu içindeki plastik tırpan misinası parçası da uzun süre bunu rahat en azından bir sene, iki sene, üç sene kullanabilirsiniz. Gevşeme olursa vesaire olursa dediğim gibi tekrar bir çubuğa sarın. Böyle bir çubuk olabilir. Ondan sonra sarmadan da tekrar kaşlar, haş, kaynar suya koyun. Ee, biraz on on beş dakika gene bekletin, kaynar suda haşlayın. Tekrar buzluğa koyun. Birkaç saat sonra gene bu şeklini daha sert bir şekilde, sağlam bir şekilde alıyor olacaktır. Evet. Evde kendin yap projelerimizden helezon kordonu bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım ortaya bir fayda koyabilmişimdir. Her zaman dediğim gibi bunu kendiniz evde bu malzemeleri temin edip yapabilirsiniz. Ya da abi sen zaten yapmışsın, bir sürü var, hazırlamışsın, o kadar almışsın. Biz de uğraşmayalım ya, bize gönder diyorsanız bana nasıl ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Instagram'da Balıkçı Müdür, YouTube'da Balıkçı Müdür. Buralardan bir şekilde bu kordonlarda istediğinizi belirten bir tane mesaj atarsanız Instagram'dan D M'den ya da YouTube'da bunun altına yorum yaparsanız bir şekilde irtibatlaşırız. Detayları orada konuşabiliriz. Balıkçı Müdür'den herkese rastgele.